Link kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm bu değişik maddeyi bulmuştuk. Ne bunun adı Bilal abi?
Vallahi bunun adı tılsım diyelim hocam bence.
Aynen, tılsımı bulmuştuk diğer mağarada. Bu mağarada bakalım diğer parçasını bulmayı umuyoruz.
Evet. Hocam şuraya ben bir ateş atayım, ne diyorsun?
Aynen, bir ateşimizi atalım, bir karnımızı doyuralım.
Aynen öyle. Acıktık ya.
Mangalımızı yakalım. Bilal abimize <laughs> ateş atmayı öğretmiyor.
<chuckles> Vallahi ya.
Bir biz öğrenemedik. Ben bir harlamayı biliyorum valla.
<chuckles> Bir harlamayı bil.
<laughs> Buradan bir
Geçen alkol içiyorduk şu arkada. Beni yakacaktı az daha.
et atalım. <laughs> Parçayı kaldır abi lan. Oynayıp durma oğlum bu.
Evet.
Oyuncak değil lan.
Vallahi bozak mozan da başımıza bir iş gelir ya.
Allah Allah. <laughs>
<chuckles> Zaten et yokmuş bende arkadaşlar maalesef.
Et var bende. Bende her zaman et olur. <laughs> At abi şu etleri. Tamam. Kapat. Bakalım buradan ileride başımıza neler gelecek.
Ben bir Allah.
Hep birlikte bakacağız. Bilal <laughs> o. <laughs> Çöm çöm.
<chuckles> Pişmiş eti aldım hocam.
Pişti mi?
He, bu pişti o.
Bebek zombileri öldürmüştük. Nerede onlar gerizekalılar? Veletler hiçbir zaman sevmem.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Ben de sevmem. Her şeye ağlarlar, gülerler.
Özellikle erkek veletleri.
Aynen öyle ya.
Tamam, yedik.
Evet hocam.
Biz bir gazoz gömelim hocam bunun üstüne.
Ateşimizi yaktık. Bakayım bende bir tane iki tane gazoz var. Hadi bir tane içelim.
Hop. Oh, iyi içtik vallahi.
Vallahi şu an her şey.
Oğlum çöpü doğaya niye atıyorsun lan?
Heh.
Çocuklar burayı niye batırıyorsunuz abi? He? Ayıp değil mi abi? He? Siz nasıl talebesiniz abim ya?
Çöpü niye atıyorsun lan?
Bir daha. Lan kardeşim her yer ceset lan.
He.
Ona mı takıldın lan? Ona mı takıldın?
<laughs> Çocuklar siz doğayı niye kirletiyorsunuz diye.
<chuckles> <chuckles> He, abim temizleyin şuraları abim.
<laughs> Çekirdek kirletiyor.
<chuckles>
Onu buraya koyayım dur.
Burayı kes.
<laughs> Kesmiyor değil mi?
Evet. <chuckles> Tamam.
<laughs> Siktir et, kim uğraşacak? <laughs> Hadi gidelim şuraya, ok alayım elime.
Hadi. Al okunu da gidelim. Evet.
Şuraya mı gidiyorduk lan? Sağa mı sola mı?
Yok şu önümüze gideceğiz dümdüz. Bak bebek ölüleri burada.
Evet, hadi gidelim arkadaşlar.
Bak şurada.
Aynen.
Şurada bak.
Bebek öllerini geçen bölüm 6'da 6 yaparak bir rekor kırmıştık.
He, ben hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Sadece izledim ben.
<laughs> Bu adam sadece izledi.
Sadece izledim.
Bu adam öğretti bize.
He. <chuckles> Aynen.
Bu adam biliyor biliyor. Bu adam biliyor.
Buraya geldiğinde ok atmasını bilmiyordu arkadaş. <chuckles>
<laughs> 5 milimden ok kaçırıyordu.
<chuckles> Ama hepsini öğrettim.
<laughs> Bu adaya düştüğünde.
Bu adaya düştüğümüzde her şeyi öğrettim ona.
Aynen, elimize bir lightning açalım.
Vallahi gidiyoruz aşağı doğru. Mağara derin.
Oğlum vallahi Engin ha, benim burada kalostrofobim azar. <laughs> Kalostrofobi.
<chuckles> Buranın eğimi çok fazla arkadaşlar.
<laughs> Aha.
Tahminlerime göre %12. Kıralım bunu.
<laughs> Ama bekliyorum.
<chuckles> Evet.
<laughs> Kırmıyor da. Baltayı elime. La oğlum bana mı vurdun? Yok.
Hocam pardon ya.
Lan.
Baltayı kullanırken dibime girme diye kaç kere diyeceğim ya.
<laughs> Aşırı güç kullanıyor bu adam.
<chuckles> Vallahi bura bayağı. <chuckles> Aha şeyler var hocam, zombiler.
Nerede?
Aşağıda abo şu şeyi var bizim 5 kafalı.
Gel bakayım lan. Oğlum ışığı aç, göremiyorum. Tut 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 tut. Ana.
Lan nasıl kaçıyor? <chuckles> Lan aha öldü bu.
<laughs> Nerede nerede nerede?
Erto kaç kaç, arkanda sağında arkanda.
Lamba tut.
Kaç kaç kaç.
Lamba tut. <laughs> Büyükten mi?
Bombayı al elle, bombayı al. He büyükten büyükten.
Büyükten mi?
Al bombayı.
Gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya.
Hadi al. Ya yapışmadı herhalde.
Yapıştı mı?
Lan Merto kaçırdın lan.
Tamam attım, bir tane daha attım. Yapıştı. Lan. Öldürdüm.
Tamam öldü bu.
<laughs>
Diğeri de öldü mü?
Diğeri öldü aynı.
Büyük kafalı vardı ya burada ölüsü. Bunun zırhını ben alayım. İki zırhım kaldı.
Zırhını al abi. Bombayı bir aç abi, ne olmuş burada?
Vallahi bu anam.
Ha bu zırhtan bir tane mi çıkıyormuş?
He ya bir tane çıkıyor bunlardan ya.
Ha, ikili vermiyor bu.
He.
Lan! La biri saldırıyor sana.
Ha bu.
<laughs> Tamam okları al.
Öldü. Ah oh, al okları. Mert hocam bir tane bombayı boşa harcadın.
Öldürdüm.
Onu bir söyleyeyim. Başta bir söyleyeyim onu.
Sana yazardı ya.
Yani hiç hoş olmadı bu durum. Bakalım ne olacak.
Vallahi bomba var mı?
Kaç bombamız kaldı?
Bombamız da yok oğlum.
He, bende var iki tane dur.
Taş var mı?
Taş mı?
He.
Tuğla mı?
Tuğla tuğla.
He, yok bende.
Tuğla yok. Boku yedik arkadaşlar.
Vallahi yedik. Şöyle bakarak gidiyorum. Sen oraya bak hocam.
Tüm hayatımız Bilal'in ellerinde.
<laughs> Abo burada bir şey var hocam.
Ne var?
Vallahi değişik bir yaratık var. Elime bombayı alıyorum ben.
Nerede lan?
Ha önümde.
Oğlum bu ne böyle? Ha bu ok hızlı gidiyormuş biliyor musun?
Atayım mı bombayı? Ha yapıştırdım.
Oğlum bak.
Al bunu zırhını.
Abi. Oğlum bende niye hep bir tane zırh var la? Ben dolduruyorum dolduruyorum yine gidiyor.
Kanka vuruyorlar ya onlar. Bende mesela 6 tane vardı. Şu an 3 tane var. Devam edelim hocam. Burada yine ölüler var.
Oğlum mermi yok mu lan? Mermi versene.
Mermi yok ya. Vallahi mermi olsa bende de yok. Bitti mermiler. Silahı şu an kullanamıyoruz. Hocam şu üste bassan hep asmışlar adamlar. Bu
Biri var, bebek zombiler var. Şuraya bir bomba mı atsak ki la?
yok ya bombaya gerek. Atayım mı?
Molotov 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 at.
Hayır lan molotof atalım. Bir tane de ben atayım.
Kuşan abi. Kalk şuraya amına.
Yakmadan atmayacakmışsın Mert.
Oğlum yapma.
<laughs> Ya at önüne at.
<laughs> Lan Bilal.
Tamam yeter hocam yeter.
Ananı bir daha attım yakmadan.
<laughs> Lan hocam.
Geliyor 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 geliyor.
Ölür o ölür. Ölmedi. Ok at ok at at.
Dur bunu indir, bunu indir.
At bir şey at. Nerede o? Öldü. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Ha?
Vallahi vurdum ha. La oğlum bu ölmemiş.
Lan ölmemiş bu. Lan kaçırdın mı Mert'i? Ha öldü.
Oklarımı ver lan.
Bak bunlar yanmış. Ha bir tane daha var.
Neyse.
Helal.
<laughs> Ver la ok ver. Nereye gitti lan?
Ha burada bir şeyler var. Alamıyoruz bunları. Ok üstünde.
Aldım. Oğlum fener. Bir dakika, fener değişti. Bu ne böyle?
Vallahi bunlar ne olduğunu anlayamadım.
Bu ok çok hızlı gidiyor ya. Bu evdeki ne ki acaba?
Evet, değiştirebiliyorsun onu ya. İp var hocam burada. Al bunları.
Karbon fiber. Normal ok ya. Bize lazım olacak herhalde verdiğine göre.
Aynen öyle. Ben bir tane zırh yaptım hocam.
Vallahi arkadaşlar bedava hiçbir şey vermez arkadaşlar. Nereye gittin lan?
Dur bekle geliyorum.
Hop.
Çıkıyoruz herhalde hocam mağaradan.
Aynen.
Sola gidelim bence.
Ha bura girdiğimiz yer mi acaba?
Emin misin?
Yani video olayları öncesi.
Hocam arkada olabilir.
Oğlum bebekler var yine burada.
Ha nerede?
Burada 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 geliyor.
Vallahi görmeden vurdum ha. Geliyor. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Tamam yandı.
Al oklarını.
Ok bitmiş lan. Lo.
Harbi mi? Yap abi ok.
Aynen.
Şu okların da ala yerde hep. Burada yiyecekler var hocam. Yiyelim bunları da. Bizden önce gelenlerin yiyecekleri.
Taş var mı böyle sende? 2, 4 tane, 2 tane taş var mı?
Ver. Ver.
Bana bir aktar bakayım. Tamam, bir daha ürettim.
Tamam şu okları da al abi. Burada 3 tane ok var.
Taş ok. Karbon fiber oklar bunlar.
Şu etleri de aldın mı? Burada et vardı yiyecek.
Aldım herhalde. Bura son mu?
Gel oğlum.
Ha oradan mı?
Ha.
Bura nereye gidiyormuş lan böyle?
Vallahi bilmiyorum ki. Oo.
Parça burada mıdır acaba?
Olabilir abi.
Vallahi gidiyor da bir yerlere.
Herhalde bu fight açacağız buradan. Anam bebek kaynıyor bura. Önümüzde hocam.
Oğlum göremiyorum bile.
Dur bekle.
Işık tut, ışık tut.
Gel azıcık geri gel, geri gel. Suya çıkart da bunları.
Biri gitti. Biri daha gitti.
Vur şunu. Bir daha var. Kaçırdım. Ha öldü.
Bir daha gitti.
Var mı başka? Var burada. Önünde.
Var mı başka? Elime molotof alayım dur.
Aman yanlışlıkla atma. <laughs>
<laughs> Ne deniyor değil mi?
Abi buradan çıkış yok.
Vardır la buradan. Nereden geldik?
Ha şuradan gideceğiz sağdan.
Buradan mı geldik biz?
Yok buradan gidiyoruz şu an. Abi abi abi.
Ala! Ananı! Bomba at!
Dur bekle. Bekle.
Bomba at. At yapıştır. Heh.
Kaç.
Allah zıngılattı.
Bunun zırhını ben alırım ama.
La kaç, bu şey var, şey var.
Ne bebek?
Bebek var.
Lan Merto bombamız bitti yalnız ha.
Ananı sikerim bak.
<laughs> Var mı başka?
<laughs> Başka yok. <laughs> Bomba bitti. Molotofla ölür mü bu sence?
Yok abi bence ölmez. Bebek bile zor ölüyor. 3-4 tane.
2-3 tane ölür herhalde.
Önünde var önünde.
Ananı avradını.
Burada var.
Öldü.
Arkanda arkanda.
Neredeler?
Aha bak burada.
Amına koydum.
Yaktım birini herhalde.
Ohu ver. Ohumu aldı ipne.
Burada al oklarını.
Oradan gidiş var mı?
Yok.
Var la burada gidiş.
Yok oğlum.
Var.
Oğlum oraya geldiğimiz yer lan Merto.
Buradan mı geldik? Yo.
O arada sağdan geldik buranın sağından geldik.
Emin misin lan?
Evet lan bak gel. Bak.
Ha tamam gel.
Bak hatta şunu öldürdük burada.
Aynen aynen.
Ya kardeşim şu sözümüzü bir dinleyin ya.
He, bu adamı dinleyin ya diyor.
Allah'ım. Kaç kere daha söylemem gerekir.
Hadi gidelim. <laughs> Oo bilo. Arbalet mi lan bu? Aa mızrak şey.
Oo.
Kanca vardı ya üretiyorduk.
He. Oğlum bunu kullanacağız herhalde.
Onun
Bir yere gideceğiz.
aleti işte bu. Zipline.
Halat fırlatıcı kullan.
Halat fırlatıcı kullan.
Dur aç.
Nereye fırlatacağız?
Aa mermi varmış bunun içinde gel al.
Ananı Bilal kaydım. Kaydım. Yanlışlıkla.
Dur lan ben de geliyorum Merto. Sen atınca herhalde benim atmama gerek kalmıyor.
Yo atmadım ki. Vardı zaten o.
Var mı ya?
Oğlum ananı.
Var.
Şey var, şey var, şey var.
Öyle. Nerede?
Bacaklı var. Uzun bacak var.
Oğlum her yere çıkıyor bu.
Amına.
<laughs> Ne okunu atayım?
Dur oğlum, öleceksin, kaç.
<laughs> Lan ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Öldü mü?
Yok.
Öldü öldü. Ver bakayım şunu zırhını.
Konserve açacağını kullanayım da.
Ya abi şunu. Oğlum yine köpek gibi vurmuş ya. Bir tane zırhım var.
Evet. Elimdeki.
Şuradan kaydık. Bu şey vardı, ben atmadım lan zipline'ı. Bir ip vardı yani.
Ha. Herhalde böyle gideceğiz Merto şuradan.
Şurada ne var?
Orada bir şey yok ya. Şu an çok. Abi bombamız bitti ya. O kötü oldu.
Bomba üretiriz de taş lazım ya.
Taş mı?
Sadece taş lazım.
Nasıl taş bomba?
C4 taş. Tuğla tuğla. Nereye gidiyoruz bura?
Vallahi bilmiyorum ki bir yere gidiyor da şurada.
Burası işte herhalde. Aynen.
Çıkış mı diğer mağaraya geç. Nereden çıktık abi?
Oh la. Gözümüz gönlümüz aydınlandı arkadaşlar.
7 ay sonra dışarıya çıktım.
Oğlum. <laughs> Vallahi ya biz araba bıraktıydık en son bir yere. Bura nere lan?
Burayı mı?
Haritayı bir kontrol edelim neymiş.
Vallahi burayı. Aa sağdaki. Oğlum biz girdiğimiz yukarıdan girdik buradan çıktık.
Araba nerede?
Araba yukarıda kaldı işte. Yani bak şu haç işaretinin oradakinden girmedik mi?
Hangi yukarıdan girdik biz?
Hemen solumuzdaki yerden.
Şimdi nereye gidelim? Kürek lazım ya. Küreğe ne yapacağız ki?
Evet, küreği bir bulamadık ha. Karlı alanın hemen altında var ya oradakine.
Gidelim.
Buradan bak taş topla kanka lazım oluyor.
Araba yok ya. Araba yok. Yayan kaldık arkadaşlar.
Heh, arabayı yukarıda bıraktık.
<laughs> Sağda iki tane mağara var. Onlara gitmedik. Onlara gidelim bilo. Mağaraya gidip oradan kapatırız bölümü.
Geldiler Merto köprüden.
Bunlar kolay. Bunlar çıtı pıtı diyor.
İstavrit kılçığı gibi ayarlarım. Anam öldü la.
Nasıl vurdum lan? <laughs> Beyne sapladım ha.
Ha.
Bura nere oluyor Bilo Hoca?
Nere?
Oku sapladım yer.
Şahak kemiği. Şahak.
Daha kemiği değil de.
<laughs> Lan.
<laughs> Aşağı atayım çaktırmadan.
Lan.
Amına koydum.
Öldü.
<laughs> Bilal'in oğlunu da aradım.
Lan yeter lan yeter.
<laughs> Gidelim ya mağaraya.
Hocam bence şurada bir uyuyalım bence.
Ya oğlum kedi mamasını.
Ne diyorsun? Uykusuzluk var.
Uyuyalım mı?
Mağarada tam uyuyamamış.
Tamam.
Ben atıyorum çadırı buraya.
Ama uyursak gece olur. Nerede? Gidelim abi.
Ha güzel.
Mağaramıza doğru. Ormanı keşfede keşfede. Tropikal anayı.
He. He. Tropik alanaydı.
Keşfede keşfede. <laughs> Aha biliyor şunlar işte, gel gel.
<laughs> Oo. Ne onlar?
Bak şunlardan lazım. Yemek için, can için. Vallahi fulluyor ha canı.
Vallahi mı?
He öyle canı fulluyor.
İyi iyi.
Hindiba değil mi lan? Oğlum aloe vera'yı niye yedin lan gerizekalı?
Vallahi
Allah kahretsin.
<laughs> Lan her şeyi yeme lan.
Yok ya o değil şey. Şey diyordun ya sen geçen bölüm.
He, bir şey ağacıydı.
Neydi o? Karözümü müydü bilo? Değildi değil mi?
Yok yok. Bir şey ağacıydı kanka.
Zaten iki tanesi üç tanesi boşa gitti. Yakmadan attı.
<laughs>
<laughs>
Bende kaç tane var? 6 molotof var.
Bilal abimize her zaman bir tane fazla oluyor. O adam her zaman tedbirli adam.
Aynen öyle. <laughs> Aynen. Az kaldı hocam hayatta yani az.
Aynen. Hadi gidelim.
Gazoz var mı lan Merto sende?
Tamam. Var gel. Dolu gazoz var bende.
Ben hep içtim ya.
Bir taneymiş amına koyayım.
<laughs> Dolu gazoz vardı bir tane.
<laughs> Oğlum taş atınca ağaç kırılıyor la, bak bak bak. Anana vurdun.
Ananı sikeyim. Oğlum.
O ne lan?
Altıma sıçtım lan.
Oğlum bunu avlasak iyi olur la.
Geyikmiş amına koyayım. Lan bir daha geldi, bir daha geldi. Kaç.
Nerede?
Lan ya. <laughs> Ha gitti. <laughs>
Oğlum bunlar...
Lan Mete nasıl avlayacaksın? Gel gidelim.
Oğlum avlanmaz mı lan? Burada burada burada.
Dur bekle okuma alayım o zaman.
Ananı avradını.
Vuruyor mu sana?
Vurdum. Vurdum.
Öldü mü?
İki tane vurdum. Ölmedi.
Bir tane de ben vurdum herhalde. Nereye gitti?
Avlayalım oğlum, avlayalım gel.
Abi çok hızlı gider bunlar ya. Nasıl avlayacağız? Baksana yok olmuş.
İyi et çıkardı la. İyi mangal olur da.
<laughs> Mangal olur.
<laughs>
Allah Allah. Gel hocam gel.
Arka bahçede barbekü yapardık.
Neredesin ha? Lan oğlum nasıl çarptı bize lan öyle korktum. Kill gördüm.
Zehirli diyor oğlum, yeme diyor. Bak kırmızı işaret gösteriyor.
Lan Merto timsah neyim de olabilir ha haberin olsun.
Harbi. Var mı oyunda timsah?
Birinci oyunda vardı. He birinci oyunda vardı.
Birinci oyunda varsa burada su aygırıyla karışık timsah vardır oğlum.
Lan bir de bir yapmışlar Merto gerçek gibi yemin ediyorum ha.
<laughs>
Adamın ödünü patlatıyordu valla.
Vallahi. Dur bakayım. Erkekler nasıl zevk alır, dur bakayım. Az şunu.
Abi yapmamışlar ya.
Lan oğlum.
Onu yapmamışlar.
Yapamamışlar. <laughs> Aha kamp bulduk ya. Bilo. Bu ne oğlum?
Aha bant çıktı.
Topla topla topla, yağmala yağmala.
Topla diyor. Bunları bir daha bulamam.
Aha gazoz. Allah alamıyoruz ki, çok doluyuz la.
Saat
Çantaya genişletme paketi yok mu arkadaşlar?
30 liraya çantayı bir büyük boya genişletebilirsiniz ya.
<laughs>
<laughs> Lan oğlum şeye geçtik Mert'e gel.
Tuğla bulduk mu bilo biz?
Yok. Aha geyik var gel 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 gel. Bana doğru gel.
Nerede nerede?
Önümde gel.
Geliyor. Dur la, silahla mı vursak ki?
Ürkütmeyelim. Gel lan silah ama bilmiyorum.
Neyse vurma dur. Molotof mu atsak ki?
Gel bak.
Molotof atak.
Yok oğlum sen molotof at ben ok at.
Ya da aynı anda ES atak. Aynı anda ES atak.
Tamam. Anam aşağı düştü lan mal.
Oğlum baga girdim abi. Geliyor la.
Hani. Bu ne lan?
Kaçtı gidiyor oğlum ya. Oğlum baga girdi ya.
Lan nasıl gitti oğlum?
Gidiyor la, görüyorum kafasını hala. Ha durdu orada, gel gel.
Gel abi.
Durdu durdu.
Abi arkanda lan arkanda. Şunu vur ha.
Durdu gel. Burada burada gel. Durdu.
Hani.
Sessiz olsana. Gel yanımda benim.
Göremiyorum şu an.
Benim yanıma gel. Kafadan ES atak.
Bekle.
Çömelerek gidelim de duymasın. Vuruyorum.
Tamam. 3, 2, 1 deyince.
Anana vuramadım.
<laughs> Dur kaçırma amına koyayım.
<laughs> Oğlum gitti la yine.
<laughs> Dur bekle. Lan nasıl gitti oğlum?
Gitmedi gitmedi gitmedi. Burada burada. La vur amına koydum.
Abi biz bunları zor avlarız ya.
Duman var yine orada bak.
Ya köyün dumanıdır kesin ama.
Yok yok, başka bir duman bu.
Oğlum mağaraya gidelim de. Bir daha geliriz zaten.
Neyse mağaraya gideceğiz zaten. Aha mağara.
Şuradan karşıya geçeceğiz. Oradan da gideceğiz.
Nereden karşıya geçeceğiz?
Bak buradan.
Yüzerek gidelim oğlum. Gel. Timsah var mıdır?
Oğlum şuradan var olabilir abi. Ben yukarıdan gidiyorum.
Vallahi gidiyorum ben. <laughs>
Vallahi timsah varsa karışmam.
Arkama bakmam diye kaçarım.
Ha, yakala şunu.
Abi onu nasıl yapmamışlar lan?
Timsah yok gibi duruyor.
Aynı hızda geldik Bilal abi. Ha yine birileri avlanmış burada.
Oğlum ben orada durdum ya. Oğlum bunlar ne böyle? İlk defa gördüm böyle kıyafetli adamlar.
Oğlum ayinci lan bunlar.
Baksana şu yaşlı hacıyan gözlüğü var.
Hoppa. Kaydet.
Uyuyalım mı burada?
Uyu abi. Allah şafak vakti ha.
Hadi gidelim abi. Hadi gidelim.
Hadi abi. Ya Allah. Bismillah. Gir. İlk ben girdim.
Allah'ım Mert <laughs> oksijen tüpünü bir tüple geziyorum hala.
Sen de tüple gezin oğlum.
Harbi. <laughs> Neyse.
<laughs> Bir de bana diyor.
Burayı kes kardeşim. Rezil olmak istemiyorum.
<laughs> Bilo şurada bir kasa var la, vur bakayım.
Hani yiyelim bari konserveleri de.
Oo iyi la. Öyle.
Yiyelim, iki tane yeri alalım. Burada bir tane daha var. Yeşil.
Adam kendine gelsin.
Ama burada 4 tane kasa var lan Merto.
Halat malat işe yaramaz değil mi? Bilo vallahi o parçaya gidiyor yine bak.
Evet evet. Hadi gidelim.
Bakalım. Var mı tüp bende şu an? Gel abi.
Oksijen ne kadar? Ekranda gösteriyor.
60 70'te mi ne?
O azalınca tüpü daha değiştireceğim biliyor musun kanka?
Birinin orta.
Unutma ha. Yoksa kık kık olur gider.
Tüpü nereden değiştireceğiz? Yok ki başka tüp.
Oğlum aldık ya bir tane tüp.
Nereden aldık?
Aldıydık ya bir tane ta en başlarda. Bunu bulmadan önce. Lan canavar var burada.
Lan oğlum.
Oğlum bizi...
Vurdum kaç.
Abo altı kollu bir şey var lan Mert arkanda.
Cam aç, cam aç.
Kaç lan kaç.
Işık aç.
Arkanda. Lan arkanda. <laughs>
Işık aç, göremiyorum.
Lan açık ışık zaten. Bak geliyor kaç lan. Suya atla.
Silah, silah çıkar.
Ölmez mi? Abo bu çok vurur. Dur.
Molotof, molotof, molotof. Abo bu ne?
Oğlum bu çok vuruyor Merto.
Ananı. <laughs> Boşalttım.
Lan Merto sıkıştırma beni.
Nerede, nerede, nerede?
Karşıda karşıda. Ananı sikeyim bir vurdu öldü.
Bu değil, bu değil, bu değil.
Lan benim yanımda. Öleceğim lan.
Vur şunu, vur.
La öleceğim öleceğim. Sıkıştım buraya. Oğlum beni sıkıştırdı bu ya.
Kaç, kaç.
Öldüm ya.
Harbi mi diyorsun?
Ha, bayıldım da.
Dur kurtaracağım seni, dur. Kurtardım, kalk.
La gel. <laughs> Ama
Dur kurtaracağım, bekle.
la at molotof açıp bir kere.
Kurtardım. Kalk. Kaç hemen oradan.
Geliyor geliyor.
Sağ sol yap, kaç.
At at.
Yok mu başka molotof? At şuna.
Var.
Silah çıkar ya.
Lan bir kullandım kullandım. Nerede?
Bende var, dur. Kaç. Öldü mü?
Yok yaşıyor ya.
Silah ne ara kullandık biz?
Lan oğlum ben kullandım ya sen de. Az önce kullandım ben az önce.
Öldüm, öldüm.
Dur dur.
Vurmasın lan. Hadi la öldür la bilo.
La oğlum. Ya oğlum bu şerefsiz nasıl geliyor böyle?
5 4 4 tane falan molotof boşa attım ya.
Ananı avradını.
Öleceğim la, bir E bas, bir E bas, bir E bas.
Ben de öldüm. Ben de öldüm. Öldüm.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Allah öldüm. Envanterimiz yok değil mi üstümüzde?
Var la, var çantada. Yanımıza doğuyor aynen. Nerede doğdurdu bizi bu? Kurşun var oğlum bende bilo.
E bende de var da takmıyor kanka kurşun. Herhalde başka kullanıyor bu.
Neyse.
Oklayacağız bunu abi uzaktan.
Oho Allah, yapacak bir şey yok.
Geliyor geliyor. Allah Allah. Oğlum parçaladı yine ya. Ben gitti.
Canını doldurmadın mı?
Bilo suyun altında lan bu.
Ölür belki. Dur bekle sen ışık tut ben oklayacağım onu.
Öldü.
Öldü lan.
Vallahi boğduk suda. Bir tane yaratık vardı ama. Ha.
Buradan gideceğiz Merto. Aha bak burada bir sarı işaret.
Tamam kayıyoruz kayıyoruz. Kaydım. Vallahi gidiyorum Bilo.
Ana ben de kaydım vallahi. Oğlum bura nasıl derin yermiş.
Nereye gidiyoruz lan?
İnşallah canavarın içine girmiş.
Hareket bizde değil herhalde. Kendi gidiyor. Oğlum neredeyiz lan?
Buraya geldik. Para var. Aha mermi lan 5 5 el 96 mermi diyor.
Kasa var orada.
Tabanca mermisi.
Tabanca mermisi mi var?
Al bak şurada sağda.
Doldur abi silahı doldur. Seveyim doldur.
Hele ben de doldurayım da acil durumda çekeriz.
Acil durumda ama diyor. Boşa kullanmayın diyor. Line halatı var la burada.
Burada işaret bir şey var al da atarız sağa sola. Ha burada pil var.
Çok ya üstümüzde.
Anakart var.
Enerji içeceği var burada.
Aa saçma mermisi. Pompalı da varmış lan Merto oyunda.
Pompalı olsa var ya nasıl deşer lan bunları. Tak diyor var ya.
Aa, reçine varmış.
Yarar atar.
Gel al burada. 100 milim. O ses ne lan?
Oo. Gel abi. Gidelim şuradan.
Gel.
Oğlum aynı yere geldik.
Aa bak bak gel Merto şuraya bir.
Aha.
Baksana buraya.
Ne bura?
Güneşe tapıyorlar. Güneş gibi bir şey herhalde.
Oo.
Anlayamadım da.
Oğlum bu acaba elimizdeki yuvarlak bu güneş mi olacak?
Bilmiyorum ki olabilir.
Harbi olabilir. Aha bilo karşıda.
Ne oldu? Ney?
Karı şey.
Aa he gördüm.
Cevher neydi lan onun? Burada kırmızı bir şey var.
Madde.
Ne abi?
Ney?
Sağa gittim. Neyse önce oraya gidelim gel.
Oo.
Ne olmuş lan burada?
Oğlum bu yukarı gidiyor.
Ana ana ana. Bak.
Bilmiyor da. La kaç tane daha ok atıyor?
Ok bitti. Üstünden ok topla.
Ha ölmüyor. La Merto 100 tane ok attım adama.
Oğlum nasıl vurdu?
<laughs> La ölmüyor bu.
Vallahi oku topluyorum topluyorum atıyorum üstüne. Öldü mü? Öldü öldü.
Silah var. Dur hepsini alma oklarım bana da lazım.
La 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 bir daha var.
Bak geri canlandı bu.
Canlanmadı oğlum.
La canlandı.
Öldüm bilo. Vurman lazım aynen. Ölme lan.
Kaldırdım seni.
Oğlum yine bay.
La Merto burası çok kalabalık.
Bir daha kaldır, bir daha kaldır, bir daha kaldır. Vurmayın lan.
Lan öleceğim la.
Kaçtım ben. Hadi oğlum.
Öldüm. Bayıldım ben. Sen de Merto iş.
Oğlum bir sürü var.
Vallahi çok.
Neredesin?
O altın şeyin oradaydım ben.
Kaldırdım. Kaç kaç, sağ sol yap kaç. Can bas hemen, can bas. Kaçıyorum ben şuradan.
Ben düştüm yine ha.
Düştün mü? Bir sürü var ya bunda.
Silah çek la silah çek Merto.
Nasıl çekeceğim ama?
Hemen I'ya basılı tut silahı al eline. Aldın mı?
Silah yok ki bilo.
Lan nasıl yok? Orada üstte çantanın üstünde.
Öleceğim.
Çantanın üstünde.
La oğlum öleceğim. Kaç. La oğlum öldüm ya.
Tutman lazım.
Takılı kaldım.
Lan Merto I'ya basılı tut silahı alıyorsun eline.
La basılı tuttum, silah göremedim. Silah vallahi yok bilo bende. Göstermiyor bak silah bende.
Allah Allah.
Geliyor la. Bilo büyükten.
Dur silahı alıyorum eline. Ok alayım hatta ok.
Ha, silah şimdi gösteriyor bak. Vuruyor musun kafadan?
Öldü mü lan?
Yok.
Anana.
Kafaya vurun kafaya.
Ölmüyor oğlum.
Sen lambayı tut, ben silahla vuracağım.
Işık aç, ışık aç. Öldü la.
Abi kaç mermi kaldığını da göremiyoruz ki silahta. Merto sen bana bir tane tüy ver, ben sana kaç tane o tahta vereyim. Ayağa kalk bir.
Oğlum bir sürü okumuz varmış la bilo. Arbalet oku var.
Oğlum tahtayı veremiyorum lan Merto sana.
Harbi la tüyü de veremiyorum. Bunları uzaktan avlamamız lazım ya. Molotof var mı sende?
Oha. Lan iki tane var Merto, kaç.
Oğlum kaç. Suda bo, suda bo, suda bo. Ananı avradını. Kaçamıyorum ki.
İşte Merto öldük. Bu ölmez ama hayvan gibi baksana.
Bilo gel, şurada su var, şurada su var, gel. Gel gel gel, burada su var.
Oğlum bu alet mi lan?
Oğlum.
Aletin üstü bu.
Harbi lan. Ananı avradını.
Ağzını. <laughs> Lan koşmuyor karakter, yoruldu. Ananı. Kaç Merto kaç.
Oğlum bu ne?
Lan kaç, iki tane var dedim ya, kocaman değil mi? Ananı.
Yatırdı beni vallahi. Oğlum ölme lan.
Okluyorum. Tamam demek ki buraya çıkacağız lan Merto. Bak burada hiçbir şey yapamıyorum.
Nere?
Yapıyormuş, yapıyormuş. Nerede olduğunu göremiyorum. Sen neredesin lan?
Ben sahaya çıktım. Burada bir şey yapamıyor.
Sağ nere? Beni kovalıyor. Kalktın lan ya Merto.
Ben ölmedim ki. Soldayım bak. Aa, el bombası buldum.
Ama iyi atman lazım.
Adamdan.
Geliyor mu buraya?
Geliyor geliyor, kaç.
Nerede? Ha burada burada. At at.
Ananı avradını.
Öldü mü lan?
Oturttum da la.
Dur be. <laughs> Ananı sikeyim.
<laughs>
Kendi bombama öldüm ya.
Harbi mi diyorsun?
Ölmemiş lan Merto. Geziyor hala ortalık.
Ya zor ya. Harbi zor oğlum.
Lan bomba lazım bize Merto ya.
Ne bombası?
Yapışkan bomba.
La taş lazım, tuğla.
Allah Allah.
Tuğlalar da hep attıydık, hatırlıyor musun?
Ee la. Bir yerde vardı ya Merto. Neredeydi la o?
Ne bileyim abi la. Bilo şuna vur çabuk, şuna vur da kaçak. Çabuk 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 çabuk. Oğlum bana vurdun. Aha şeye gidiyor.
Nerede? Aşağı iniyor.
Neydi onun adı?
Geliyor la, hala geliyor.
Kaç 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 kaç. Gel gel.
Arkandayım arkandayım.
<laughs> Bomba var vallahi, sadece elimde bomba var. Kaç işareti nerede?
Sola git sola git. Ananı at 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 bombayı at.
Oğlum geliyor, kaç.
Altına at altına.
Attım. Öldü vallahi.
Öldü mü? Canını fulle Merto, canımız full değil.
Anana. Oğlum öldürecek, kaç.
Oğlum bana vurdun lan Merto la.
Madeni para falan var. Alacaksın mı bunu? Gel al zırhı.
İyi sen.
Allah bende hiç yok mu? Sende var mı? Giy, sen de giy.
Giy giy. Giy la, bir şey olmaz.
Da giy.
Abi bu hayvanlar hayvan gibi ölmüyor ya.
Harbi ya oğlum, bu ne öyle? Ha biliyoruz, suya geldik yine. Alacağız herhalde.
Tüpü aldın mı? Burada tüp vardı. Tüpünü bir değiştir. Yeni tüp tak. Buradan bir gidelim.
Buradan değil, sağdan.
Ha ileride.
Oradan mı? Devam et.
Baksana altın şeyleri var burada.
Vallahi yaklaşıyoruz ha.
Alacağız. Ha. Aşağıdan gel aşağıdan.
Aha.
Ha. Nereye geldik?
Vallahi gidiyoruz ikinci parçaya doğru ha. Oğlum la oğlum. Maske tak maske.
Heh.
Maske takınca bunlar gidiyor olabilir la, bir dakika. Bilo.
Heh. Burada bir şey var lan Merto. Ha şuradan gideceğiz herhalde. Aha.
Oradan mı?
Ha, burada bir şeyler var la.
Aha.
Aa uzay aracı var la.
Anana avradını, bu ne? Bu ne oğlum böyle?
Allah bilmiyorum.
Giriyorum içine. Oğlum uzay aracı buraya nasıl girmiş lan? Bilo kır şunu gel.
Ne var orada?
Şey var.
Ha.
Tahta. Kır abi. Aha vallahi burası. Oo oğlum buralar nere?
Allah. Buldun mu?
Buldum. Tüp buldum bir tane.
Bunun içine koyacağız herhalde lan Merto.
Ney?
Küpü bunun içine koyacağız. Şey oldu la.
Ya. Ne oldu? Başka bir şey yok değil mi burada?
Yok lan Merto, birleştireceğiz işte bütün parçaları. Bak içine koyacağız. Diğer parçalar bunun içine girecek. Bize kaç parça?
Ben
2, 4, 5 parça daha lazım.
5 tane mağara. Lan abi gel şuradan.
Hala uzay aracı varmış oğlum, ben ilk defa gördüm. Baksana uzaylılar burada yatıyor. Astronot mu neyse.
Bu tarafta ne vardır? Ha ip var burada, gel.
Allah.
Çıkalım yukarı doğru. Acaba nereden çıkacağız? <laughs> Bu bence en önemli parçaydı, ne diyor?
Bence de.
Değil mi?
Abi adamlar nasıl yerler yapmışlar baksana.
<laughs> Vallahi bunlar ne oğlum böyle? Ha, bir daha halat var.
Motor.
Buralar nereye gidiyordur?
Burası aşağı iniyor işte.
Aynı yere. Gidiyorum yukarı. Oğlum uzay gemisi oraya nasıl girmiş lan?
Ya burada neler döndüyse artık.
Sen nasıl benden hızlı çıkıyorsun? Bu adam hayatta kalmış artık arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bu adam bir survivor. Gidelim abi. Yoruldu karakter Allah.
He ya.
Dinlensin dur bakayım. Yo aha. Kaç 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 kaç.
Oğlum bu ne lan böyle?
Kaç kaç gel.
Koş koş koş.
Aha halat var burada, gel.
Çık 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 çık. Çabuk çık çabuk çık.
Çıkmıyor çıkmıyor. Ananı avradını.
Buraya gideceğiz. Gel gel buraya gel Merto.
Öldüm, bayıldım. Hadi la bile. Tuttun mu? Benim tutabiliyor musun? Ölmeyin lan.
Can bas can bas.
Oğlum yine.
Oğlum bunlar ölmüyor ya.
Hareket etmiyor ki ya.
Ya abi kanka 50 canım var tek attı ya.
Vallahi ölmüyor.
50 cana tek attı ya.
Sen de mi öldün?
Öldüm. Abi 50 cana nasıl tek atabiliyorsun ya? Tamam burada keselim abi. Doğalım şurada da.
Yukarı çıkak bence, öyle de bak.
Abi çıkamayacağız ya. Adamlar yamyam.
Kaçıyorum ben hemen. Gel. Gel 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 gel.
Çık hemen direkt çık.
Çıktım.
Çık çık çık. Hızlı çık lan. Sen çıkarken yok.
Tuttun mu sen? Basamadın mı?
Sen çıkarken ben çıkamam.
Çıkarsın oğlum. Çıkıyoruz ya.
Yok oğlum. Yok oğlum sen çıktın ben kaldım ya.
Öldün mü?
Yok.
Kaç bakayım.
Aa, bunlar vururken çıkamıyorum ben. Molotof adamını koyayım aşağı.
Daha çıkamadım ki, daha tırmanıyor.
Aha çıktım vallahi çıktım.
Helal la.
Sen yavaş çıktın ya tam başta. Ben ondan çıkamadım. Yarasalar korkuttu mu seni şurada?
<laughs>
Lan niye söylemiyorsun o zaman?
Sen de korktun.
<laughs> Allah Allah.
Lan nasıl mağaraymış oğlum? Gökyüzüne tırmandık lan.
Evet ama oğlum çok derin indik aşağı kaydık ya.
Ha doğru. Buralardan geçtik mi biz?
Aa,
Allah Allah, bir aşağı iniyoruz bir. Oğlum kayıyoruz. Lan! Oğlum yine aşağı indi bu.
oğlum, ananı avradını.
Bura ora mı? Ya oğlum aynı yere geldik yine ya. Videoyu buradan noktalayalım.
<laughs> Çıkış farklı yerdedir ya. Şuraya bir yatak atayım ben de.
Aynen. Arkadaşlar videoyu buradan noktalıyoruz.
Evet yorulduk vallahi.
İkinci parçayı bulduk. Bakalım üçüncüleri bulabilecek miyiz? Mağarada kaldık.
Mahsur kaldık arkadaş.
Aynen diğer bölüm büyük ihtimal biz yolu buluruz. Dışarı çıkarız. Videoyu öyle başlatırız.
Çünkü uzun olabilir. Boşa sıkmayalım sizi.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gelecek bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.